Hasta hayvanımız bu. Bacaktan üç gün iğne vurdum. Ardından şimdi ağzından üç günde ilaç vereceğim. Tabi antibiyotik sonrası daima vitamin takviyesinde bulunuyoruz üç dört gün. iki üç güne antibiyotiği bitti mi vitamini başlayacağım. Maalesef bu tavuğum rahatsız. Uşak merkezde bulunan Dost Veterinerlik'te Barış Dönmez abimizin, veteriner abimizin tavsiyesi üzerine ilaca başladık. İnşallah cevap alabiliriz. Bir fotoğraf paylaşmıştım bunu yatarkene. Ee, ertesi gün mü, ondan sonraki gün mü rahatsız olarak gördüm. Ben nazara inanan birisiyim. Dolayısıyla çirkinleşti, küçüldü. İlaca başladık. Bir iki gün sonra tekrar video çekelim bakalım. Bünyesi tepki verecek mi olumlu yönde. Şu an yemiyor içmiyor. Onun için dışkısı yeşil. Sanı hastalığından değil de safra kusuyor. Yani kursak boş olunca, bağırsak boş olunca safranın yeşili dışkıya karışıyor. Onun için açıkçası ne hastalığı var tam da bilmiyorum. Zayıfladı. Dayanışma örneği göstererek horoz yalnız bırakmıyor. Yanında geziyor. Hasta tavuğumuz bu.
Şimdi başladığımız ilaç doksisiklin içerikli. Ağızdan veriyorum. Dün ilk defa bir şey yerden yerken gördüm ama fazla tabii istediğimiz kadar değil. Yani bir iki atlıyor, bırakıyor. Horoz manevi destek veriyor sanki. Yanından ayrılmıyor, moral veriyor sanırım. Horomuz, horozumuz Matador yavrusu. Matador Junior diyoruz artık ona. İbiğini küçükken hindiler yemiş de ondan ibiğinde bir sıkıntı var.